Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, kimsin, nesin, ne yeteneği anlat bakalım.
He. İsmail'im. İşsizim. İşte yani şimdi yeteneğimi burada anlatmaya kalksam çok uzun sürer. Yani günler sürer. Ben kendi yeteneğimden bahsetmeyi çok seven bir insan değilim sonuçta. Bir sürü insan var kapının önünde. İnsanlar sıra bekliyor. Şimdi kimsenin de ben mesela hakkına da mani olmak istemem yani sonuçta. Ha, işi tam olarak bilmiyorum açıkçası ama zaten ne iş olsa yaparım.
Ne işi be adam? Eleman aramıyoruz ki biz.
Yuh, ve o zaman niye o kadar kalabalık var kapının önünde, bir sürü insan bekliyor? Bir şey mi dağıtıyorsunuz ki yoksa?
Ülkenin yeni yıldızını arıyoruz.
Yıldız mı?
Kusura bakma ama sende hiç yıldız potansiyeli göremiyorum ben zaten.
Kim? Ben. Ben de yıldız potansiyeli göremiyorum. Ağzından çıkan lafın ne kadar mantıksız bir laf olduğunu ne zaman farkına varacağım acaba Bay Jüri? Ha? Benim halalarım hep yıldızlı be.
Çok güzel Mary, çok güzel. İşte bu. Verin rüzgarı.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? Ne oluyor be? Ne oluyor? Kapat şunu. Kapat. Şunu kapat. Kime diyorum? Kapat şunu. Kapat şunu. Şunu kapat. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Hayır, ne yapıyorsunuz yani onu anlamaya çalışıyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Sizin anınıza bacınıza alttan üfürseler hoşunuza gider mi? Bakıyorum bir de suratıma bön bön. He? Şuraya ehliyet için vesikalık çektirmeye geldim. Maymun ettiniz beni, 2 dakikada ne hale soktunuz? Doğru düzgün çek şunu. Çek bir vesikalık, sinirlerimi bozma benim, gideyim artık. Pislik be. Daha dur, pozumu vermedim. Yani anlayacağınız bizde mesela yıldızlık hep aileden gelir. Benim mesela bütün sülalem hep halalarım, dedelerim hep yıldızmış. Yemin ediyorum yıldızmışız ya. Başlayayım mı hemen işe bugün?
Bak iş diyor hala. İşçi değil, yıldız arıyoruz biz, yıldız. Kitleleri peşinden sürükleyecek, insanların hayran olacağı, magazincilerin dibinden ayrılmadığı. Özetle Türkiye'nin en büyük yıldızını arıyoruz. Anladın mı?
Ya bir tutturdun yıldız da yıldız, yıldız da yıldız, yıldız da yıldız. Bulacaksın da ne olacak sanki yıldızı? 2 gün sonra unutacaklar yıldızı. Sokağa çık zaten herkes yıldız. Normal adam kalmadı ki memlekette. Ya ne kadar şan şöhret meraklısı insanlar olduğunuzun ne zaman farkına varacaksınız acaba? Hadi ben kaçtım hacı, vallahi ben böyle şeylere gelemem. Çok da iyi davranın kendinize. Bu kadar da üzmeyin. Ha bulursunuz sonuçta. Bu kadar aramaya o yıldız bulunur. Bulunmaz diye bir şey yok. Bu kadar ararsanız bulursunuz yıldızı. Ben sizi tanımıyorum ha. Üçünüzü hiç bilmiyorum mesela. Ömrümde de ilk kez görüyorum. Sizi biraz gözüm ısırıyor gibi ama yemin ediyorum sonrası hiç yok bende. Tamam tamam şaka, yıldızsınız yıldız. Yıldızlar Savaşı, helal olsun size. Yıldızsınız be. Ey babam be.